Ben Mustafa İnan. Hüseyin ve Rabia'nın oğlu olarak 2 Nisan 1911'de Adana'da dünyaya geldim.
Adana'da yazın sıcaklar bunaltıcıdır. İnsanlar da bunaltıcı sıcaklarda evlerin düz damlarının üstünde açıkta yatarlar. Mustafa da böyle bir gecede dama serilen yatağında bir türlü uyuyamıyordu. Gözü ağrıyordu. Annesi bir ev ilacı ile sürüp gözlerini bağlamıştı. Bu bezle sıkıntı veriyordu küçük Mustafa'ya. Sabahın ilk ışıklarında yerinden kalktı, uyku sersemi biraz dolaşmak istedi. Rabia Hanım evi derleyip toplamaya çalışırken gözü birden pencereye ilişti, damdan bir şey düşüyordu.
4 yaşındaydım. Gözüm bağlı olduğu için damın bittiğini fark etmemişim. Annem dışarı fırladı. Önünde baygın yatıyormuşum. Komşular annemin feryadına koşmuşlar. Hemen doktora götürmüşler.
Doktor yaralarını sarmış ama Mustafa bir türlü kendine gelemiyormuş. Hüseyin Avni Bey de oğlunu baygın bir durumda yatarken görünce bu çocuk artık adam olmaz diye mırıldanmış. Küçük Mustafa bir süre sonra iyileşti. Ama düşüşün sarsısını uzun zaman yaşadı. Zayıf bünyeli bir çocuk olmuştu artık Hüseyin. Avni Bey artık yanılmış mıydı? Mustafa İnan okul yılları başarı doluydu. Not tuttuğu pek görülmemişti. Ama çalışmadığını sanmayın sakın. Çünkü o erkenden yatar ve erkenden kalkıp herkesten önce okula giderdi.
Hiç çalışmadan olmaz. Ne yapayım, yük olmak istemiyorum. Kitaplar da pahalı. Onun için sabah erkenden kalkıp yatılı öğrenciler kahvaltılarını bitirinceye kadar onlardan aldığım kitapları okuyordum.
Lisede de derslerinde çok başarılıydı Mustafa. Arkadaşlarına matematik anlatıyordu. O yüzden lakabı Riyaziyeci Mustafa'ydı. Herkesin dostuydu Mustafa. Nasıl öğretiyordu bu kadar insana?
Önce onlarla dost oluyordum. Öğretmeden önce onları ve nasıl öğreneceklerini öğreniyordum. Herkesin dostu olmak gerekiyor kısaca. Herkesin derdine koşmak gerekiyor. 1931'de mühendis mektebine kayıt oldum. Ama Adanalı Mustafa için öyle kolay değildir bazı işler. Bir giriş sınavı var dediler, bir denek bakak dedim.
Sınav sonuçları açıklandı. Adanalı Mustafa birinci olmuş. Kimmiş bu Adanalı Mustafa? Ne çalışkan hemşeriler var diye düşünmüş Mustafa. Herkes Adanalı Mustafa'yı arıyordu. Kayıt memurunun yardımıyla bulundu.
Benmişim.
Mühendis mektebinde birincilikle bitirdi Mustafa. Diplomasını alınca doğru devlet bursuyla İsviçre'ye gitti. Doktorasını bitirdi ve yurt dışında doktora yapan ilk Türk bilim insanı oldu. Zürih Üniversitesi'nde kalmayı teklif etmişlerdi.
Kabul etmedim. Çünkü ülkemin bundan ne yararı olacaktı?
Üstelik Zürih Üniversitesi'nin imkanları mühendis mektebinden çok daha fazlaydı. Bunu Mustafa İnan da görmüştü ama kabul etmedi.
Çünkü ülkemin kalkınma mecburiyeti vardı. İlme, tekniğe ve onun adamlarına ihtiyaç vardı.
Mustafa İnan maddi sıkıntılar yaşıyordu. Özel sektörde çalışabilirdi.
Fakat ben hoca olmalıydım ve yeni öğrenciler yetiştirmeli, devlete borcumu ödemeliydim.
Mustafa İnan mezuniyetinden 7 yıl sonra ve daha 33 yaşındayken profesör oldu. Ardından dekanlık, rektörlük yaptı. 1941 yılında Yüksek Mühendislik Mektebi'nde Teknik, Mekanik ve Mukavemet Muallim Muavinliğine tayin edildi. Doktora sırasında ilgilenmeye başladı. Fotoelastisite konusunda araştırma yapmış ilk Türk bilim adamı olan Mustafa İnan, Kayma Merkezi başlıklı ilk makalesini 1943 yılında yayınladı. 1944 yılında Yüksek Mühendislik Mektebi'nin isminin İstanbul Teknik Üniversitesi olarak değiştirilmesi üzerine doçentliğe getirilen Mustafa İnan bir yıl sonra da profesörlüğe atandı. Mustafa İnan sadece hocalık mı yapardı? Bilimle mi uğraşırdı? Makaleler mi yayımlardı? Hayır, Mustafa İnan çok yönlüydü.
İlkokul sıralarından başlayarak edebiyatla yakından ilgilenirdim. Divan edebiyatının şiirlerini çok severdim ve onları ezberlerdim. Türkçe, Arapça, Farsça, Musevice, Yunanca kelimeleri üzerine de araştırmalar yaptım. Dil ve Matematik isimli bir makale yazdım.
Mustafa İnan, bilimsel makalelerinin ve seminerlerinin dışında Kızılderililerden Arya Dharma'ya, düşünce sanatına kadar birçok konuyla ilgilenmiş, bunlar hakkında yazılar yazmış, seminerler vermişti. Çünkü ona göre insan bildikçe öğrendikçe evrenselleşir. O her şeyin esasını merak eder, öğrenmedikçe de rahat etmezdi.
İnsan gördüğü bir şeyin esasını merak ederse, onun neden böyle olduğunu araştırırsa, günün birinde kendi işine muhakkak yararlanır bundan.